Yavaştan toplandığımıza göre başlayalım artık eğer sizler de isterseniz. Bu noktada tekrardan baştan alayım. Ben Ece, Ece Erol. AdPilot tarafındaki hem hesap yöneticiniz hem de bugün sizlere Google Ads ve AdPilot'u anlatacağım. Beraber ilerleyeceğiz bu noktada. Sanırım AdPilot tarafında şu anda kullanan güncelde kimse yok. Bu noktada dediğim gibi en basic'ten alacağım. Önce bir Google Ads reklamları üzerine konuşalım. Neler olduğunu, neler yapıldığını. Bu süre zarfında AdPilot'ta neler yaptığımızdan bahsedelim. Öncelikle Google Ads nedir? Google Ads, Google platformundaki arama ağı, reklam, görüntülü reklam ağı, YouTube, Gmail reklamları olsun. Bu gibi platformlarda reklam vermemizi sağlayan bir panel. Peki Google AdPilot nedir? Google AdPilot ise bu panel ile bağlantı sağlayıp sizlere Google Ads'in karmaşıklığından kurtarıp daha basit bir arayüz sunmasına yarayan bir app diyebiliriz. Peki neden AdPilot tercih edilir? Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Google Ads tarafında bir reklam vermeyi istediğimizde önce bir Google Ads hesabı açacağız. Daha sonra ürünleri yüklediğimiz bir Merchant Center hesabı açmamız gerekecek. Daha sonra bunların ikisini birbirine bağlayıp Merchant Center'a ürünleri göndermemiz gerekecek. Daha sonra bir kampanya oluşturmamız gerekecek vesaire vesaire. Biz burada AdPilot'ta her zaman söylediğimiz şey, bunların hepsini tek bir tıkla tamamen kendi yapıyor. Google Ads hesabı açıyor, Merchant Center hesabı açıyor, birbirine bağlıyor, ürünleri gönderiyor, kampanyayı açıyor, kampanyayı otomatik olarak başlattırıyor ve size burada aslında sadece izlemek kalıyor. Peki izlemek ne? Buna da geleceğiz. Panel üzerinde tamamen raporların, verilerin var olduğu daha basic bir görüntü diyebilirim. Daha öncesinde Google reklamı veren var mı hiç aramızda? Yani Google panelini görmüş, o karmaşık verilerin gösterildiği panelle ilgilenmiş olan var mı aramızda? <laughs> Biraz karışık. Yani çok değil, gerçekten öğrenilebilirse devam ettirilebilir ama bizim burada amacımız e-ticaret sitesi kuruyoruz ve arka planda yaptığımız bir sürü iş var. Kargolar olsun, müşteriyle ilgilenmek olsun, arka tarafta stoklarla uğraşmak olsun. Şimdi bunlarla uğraşırken bir de üzerine Google Ads paneli öğrenmeye hiç gerek yok. Onun yerine AdPilot var. Şimdi bu noktada aslında ben biraz slide'da biraz ileriye gideceğim ama neden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu noktada bizler sizlere şu şekilde bir panel kullanımı sunuyoruz. Burada ise günlük olarak ne kadar harcadığınızı, aylık olarak ne kadar harcadığınızı, görüntülenmesini, tıklamasını, tıklama başına maliyetini, kaç ürün sattık, kaç üründen ne kadar maliyetimiz oldu, yanına ne kadar toplam satışımız oldu. Sadece bu panel içerisinde görüntülüyoruz hepsini. Ve bu noktada bahsettiğim bu Merchant Center, Google Ads bağlantıları ise bize yine aynı şekilde ürünleri gönderdiğimiz yer Merchant Center. Merchant Center ürün listesi kısmında bütün raporlarımızı görebiliyoruz. Yani aslında iki ayrı paneli tek bir panele toplayıp biz buradan daha basit bir şekilde tüm iki paneli de yönetebiliyoruz. Burada ise yine dediğim gibi Merchant Center'daki bu ürününüzün ne kadar tıklama aldığı, gösterim aldığı ya da kampanyanın buna ne kadar maliyet harcadığını da yine performans raporu kısmından görüntüleyebiliyoruz. Peki AdPilot'u nasıl kuruyoruz? AdPilot panelimizde uygulamalar kısmında AdPilot uygulamasını yükle dediğimizde direkt olarak ücretsiz bir şekilde yükleme kısmı geliyor. Bir bakiye yüklememiz gerekiyor ki biz bahsettiğim deminki o veri tabanı alanına gidebilelim. Bu noktada ilk başta da konuştuğumuz gibi Google Ads hesabı açma, Merchant Center hesabı açma, bunları birbirine bağlama, ürünleri gönderme, kampanya açma gibi işlemleri aslında burada tamamen izin ver, izin ver, izin ver şeklinde yaptığımızda direkt olarak bizi bu sayfaya atıyor. Yani arka planda bu bahsettiğim tüm karmaşık işlemleri sadece izin ver diyerek devam ettirebiliyoruz. Yeni gelen arkadaşlar aramızda AdPilot kullanan var mı ya da Google Ads daha önce kullanmış olanlar var mı? Kullandıysak Cihangir Bey, nasıl bir kampanya açtınız, nereden ilerlediniz? Biraz bekleyelim. Gıda sektörü. Gıda sektörü biraz zorlayıcı olabiliyor her zaman ama AdPilot tarafında her sektöre yerimiz var. Bunu sormamın en büyük sebebi şu. Bizler ne kullanıyoruz? Bizler PMax kullanıyoruz. Yani Performance Max, performansa dayalı reklamlar da diyebiliriz aslında Türkçe olarak. Bu noktada PMax ne yapıyor? Google Ads tarafında var olabilecek tüm her yere reklam çıkıyoruz. Biz de aynı şekilde günlük 300 TL bütçeyle ayda 8000 TL yapacak şekilde Google tarafındaki tüm platformlara, yani bunlar ne oluyor? YouTube, Gmail, arama reklamları, alışveriş reklamları ki bunlar %75 ağırlıklıdır. Başka aklınıza gelebilecek tüm Google Ads tarafındaki bu gazetelerde sağda solda reklamlar, makalelerin yanlarında reklamlar görmüşsünüz. Bunların da reklamları aynı şekilde ürünlerimizin reklamları buralarda da görünüyor. Yine aynı şekilde günlük 300 TL bütçeyle bizler de bu tarafta tüm Google platformlarına reklam veriyoruz aslında. Şimdi bu noktada Nasıl ilerliyoruz ve nasıl devam ediyoruz? Onlardan da bahsedeyim. AdPilot ajans sistemiyle değil de müşterimizin kendi reklamlarını kendi izleyebilmesi için var olan bir platform ama bu noktada bizler operasyon olarak AdPilot ekibi olarak size her zaman yardımcı oluruz. Dirsek dirseğe olmasa da aylık olarak raporlamalarımız oluyor ya da bunu değiştirelim, şunu yapalım, bunu ekleyelim tarzı raporlamaları aydan aya durmadan size veriyor oluyoruz. Bu noktada sanırım şu anda reklam veren kimse yok. Fakat reklam süreçlerinden de bahsetmem gerekirse bir reklam kampanyası açtığımızda bizim ilk ay biraz beklememiz gerekiyor. Reklam süreci tamamen aydan aya devam etmesi gereken ve biraz ilk başta da olsa para harcamamız gereken bir platform diyebiliriz. Bizim en önemli zaten rakiplerimiz gerçekten çok para harcıyorlar. Bizim buradaki en büyük avantajımız tamamen öğrenmiş bir reklam stratejisiyle aydan aya devam etmek. Bizim ciddi anlamda her sektörden cirolar yapan, güzel cirolar yapan müşterilerimiz var. Peki, pardon, internet bağlantımda problem var. Gitti sandım direkt olarak. Ben de hata verdim. Nerede kalmıştım? Dediğim gibi bu noktada beraber sürdüreceğiz aslında AdPilot'tan. Yani bir ajans sistemi olarak çalışmasak da aydan aya devam eden, bizimle devam ettiğiniz bir süreç olacak. Sizlere şöyle deminki bahsettiğim o ciro bazlı aslında görseli açayım. Demin bundan bahsedecektim. Aynen, ciddi ciro bazlı yapanlar var. Burada gösterdiğimiz maliyet ve kazandığı dönüşüm değeri. Dönüşüm değeri ise yaptığı satış miktarı, yani satış toplamı. Dönüşüm ise sattığı ürün sayısı. Sağ kenarda ise hesap etiketleri kısmında ise kategorileri görebiliyorsunuz. İlk sırada hırdavat. Bunlar genelde 3 aylık veriler oluyor. 3 ayda 50 bin lira harcayıp 18 milyon, yani 1200'e yakın ürün satmışız hırdavat sektöründe, hırdavat ve otomotiv sektöründe. Elektrik sektöründe 187 bin liralık bir maliyetimiz olmuş. 4 milyona yakın bir ürün satış toplamımız olmuş. Yani burada aslında birçok sektör var. Belki kendinize uygun sektörleri burada bulabilirsiniz. <coughs> Sizlerin sektörüne onları öğrenelim isterseniz. Ona göre ilerleyelim. Burada illa ki sizin sektörünüze bağlı bir hesap vardır diye düşünüyorum. Gıda sektörü demiştik değil mi? Mesela gıda sektöründe 40 bin TL'lik bir harcama yapmışız. 1200 TL'lik bir 1 milyon 200 TL'lik bir satışımız olmuş. 200 bin TL. Lokmacı. Deterjan. Çok güzel. Kahve, endüstriyel kahve makinesi. Nazım Bey, endüstriyel kahve makinesi niş bir marka mı yoksa bilindik bir marka mı? Rulo, kağıt. Çok güzel. Bunlar sağ tarafta aslında diğer kategori kısımlar tamamen bu bahsettiğiniz rulo kağıt, deterjan, hızlı tüketim malları gibi.
Tekstil yine aynı şekilde burada olması gerekiyor. Tekstilde de 62.000 liralık bir harcama yapmışız. 1 milyon 600'lük bir satışımız olmuş. Çok güzel. Çok güzel sektörler var. Yani burada bahsettiğiniz tüm sektörler şu an açtığım aslında Google Ads verisi içerisinde var. Bu arada buradaki ekran görüntüsü sağ yukarıda da görebilirsiniz. Direkt olarak Google Ads tarafından çekilmiş bir ekran görüntüsü. Yani güncel veriler aslında bunlar. Peki bu müşterilerimizin avantajı ne? Nasıl buralara kadar geldik? Nasıl bu kadar satış yapabildik? Aydan aya devam ettik. Gerçekten süreç aydan aya. Yani bu noktada biraz sabır, biraz stratejik hamle, bu tarafta yaptığımız optimizasyonlar aydan aya devam etmesi bizi müşterilerimizi buraya kadar getirdi. Burada sektörü olmayıp sizlerin yaptığı bir sektör var mı? Yani kategoriler kısmında göremediğiniz ama benim sektörüm bu dediğiniz bir sektör var mı? Niş ürünler, neden niş ürünü sordum? Çünkü niş ürünler biraz daha reklam konusunda AdPilot tarafında daha stratejik hamleler gerektiriyor. AdPilot dediğimiz ürün biraz daha ürün bazlı, ürün reklamı veren bir app. Bundan kaynaklı niş ürünler biraz daha farklı kampanya türleri isteyebiliyor. Gümüş takı, hayır, gümüş takı bilekliğe girmiyor. Hediyeliğe girmiyor. Mücevher olarak giriyor ama burada yok sanırım. Ama var. İçeride kendisi de var. Bitkisel ve ekolojik deterjan markam. Ya şöyle, AdPilot tarafında birçok markamız var ama bitkisel Merchant Center tarafında, Google tarafında bazen sorun yaşanabiliyor. Neden? Bitkisel olduğu için Google tarafı bunu kabul etmeyebiliyor. Bu noktada eğer böyle bir markanız varsa ben sizlerle mailimi de paylaşayım. Bu mail tarafından bana yazın, beraber inceleyelim. Beraber bakalım. Yine bu mail üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Beraber bir inceleme yapabiliriz. Meta tarafımız yok. Daha yok. Sadece Google tarafı için var şu anda. Peyzaj sulama sistemleri diğer grubuna giriyor. Fakat yine aynı şekilde AdPilot tarafında sektör olarak var. Devam ediyor. Sormak istediğiniz sorular varsa alttan alabilirim. Devam da edebilirim. Şöyle, hatta şöyle küçük bir şeyden de bahsedeyim. Biz dediğimiz gibi minimum 8.000 TL yükleniyor şeklinde bahsetmiştik. Bu minimum 8.000 TL içerisinde 8.000 TL yüklediğinizde Google'un bir kampanyası var. 8.000 TL de Google tarafından geliyor. Yani bir reklam sürecine başladığınızda 16.000 liralık bir reklam ile başlıyorsunuz. Bu noktada 16.000 liralık, yani 2 ay, neredeyse 2-2,5 ay devam edecek. Mevcut Google Ads hesabınızdan bağlanamıyoruz. Tamamen kendisi ayrı bir hesap açıyor. Diğer taraftaki hesabı da dondurmanız ya da durdurmanızı isteyeceğiz.
Google Ads'i saatlere göre takip etmeye hiç gerek yok. Bir Google Ads verisi 14 gün baz alınarak alınır. İlk ay biz raporlama dahi yapmıyoruz. Çünkü ilk ay daha öğrenme sürecindedir. Bu öğrenme sürecinde kampanya şunu düşünür. Ben ne satıyorum? Hangi müşteri tıkladı? Hangi müşteri web sitede ne kadar aksiyon sergiledi? Önce bir bunları analiz eder ilk ay. Daha sonra ikinci ay bu analizlere göre bir kampanya optimizasyonu oluşturur ve ona göre kampanya çıkmaya başlar. Ondan kaynaklı biz Google Ads verilere ikinci ay ve 14 gün bazlı bakarız. Google Ads kampanyası bir süre daha devam ediyor. Bizler de tam tarihini bilmiyoruz şu anda. Yani 8000'e 8000 kampanyası bir sürede daha devam ediyor. Bu noktada paylaştığım mailimi mail üzerinden de bu sorularınıza direkt şey yapabilirsiniz, erişebilirsiniz.
İlk önce iPhone'unun.
Tekrardan bir tutturacağım. Oradaki yanlış gitmiş sanırım. adpilot@ideasoft.com.tr. Peki AdPilot'ta ne gibi kişiselleştirmeler yapıyor? Onlardan da bahsedelim. Örnek kurulum aslında burada var. Direkt olarak açabilirim. Burada minimum 5000 TL yazıyor. 5000 TL değil şu anda minimum 8000 TL olacak şekilde yükleme yapılabiliyor. Eski bir slide. Daha sonra burada bir KDV, stopaj vergisi, düzenleyici hizmet vergisi çıkıyor. Şu anda 8000'e 12.000 gibi bir rakam çıkıyor, bilginiz olsun. Fakat şöyle, buradaki vergiler sebebi Türkiye'de reklam vermek dijital vergiye tabi tutuluyor. Biz bunları faturalandırıyoruz. Sizler de vergiden düşebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani buradaki KDV, stopaj vergisi, dijital hizmet vergisi gibi vergileri sizler de faturasından düşebiliyorsunuz. Bu noktada burada 8.000 liralık bir yükleme yaptığınızda 8.000 lira da Google tarafından sizlere verilecek direkt olarak. Daha sonra burada bir ayarlar kısmı çıkıyor. Buradaki izinleri veriyoruz. Neden buradaki izinleri veriyoruz? Bahsettiğimiz gibi Google hizmet şartları, bunlar Google Ads hesabının kurulması, Merchant Center hesabının kurulması, bunları birbirine bağlamak, ürünleri göndermek ve kampanya açmak için bu izinleri vermemiz gerekiyor. İzinleri verdik. İlk aktarımda ürünler reklama dahil edilsin mi? Edilsin. Ürünleri direkt reklama vermek istiyoruz. Hızlıca sonuç almak istiyoruz. Ürünlerin varyant değerini gönder. Ürünlerimizin varyant değeri yani medium, X-large, sarı, lacivert gibi varyant değerlerini gönderiyoruz. Açıklama alanı tercihini ürün adı olarak işaretleyen her zaman daha sağlıklıdır.
Daha sonra burada bir telefon onay kodu gelecek. Bu kısımda da bir Merchant Center hesabı doğrulaması aslında. Daha sonra hesabımız açılmış oluyor. Aslında bu kadar. Yani bahsettiğimiz o arkadaki tüm işlemleri bu kadarlık bir süreçte yapıyoruz. Tamam değil, KDV hariç 8.000 TL olarak reklam bütçesi olarak kullanılıyor. Günlük 300 TL'den 8.000 TL yapıyor. Artı 8.000 lira kampanyasıyla da ikinci ay devam ediyoruz. Tabii kendi e-ticaret sayfanız üzerinden de görüntüleyebiliyorsunuz. Yani burada yaptığımız satış zaten sizin e-ticaret sayfanıza da yansıyacak. Burada sadece organik yok. Reklama tıklayıp gelen müşterinin şeyi sayılıyor sadece. Evet, sonraki aylar için de minimum 8.000 TL olarak devam ediyor. Günlük 300 TL şeklinde. Eğer ki herhangi bir bütçe yükseltmesi gerekiyorsa zaten bunu beraber ilerliyoruz. Bunu biraz da şey gibi düşünebiliriz. Ne kadar yüksek bütçeyle girersek o kadar yüksek dönüşümler alırız. Ama ilk ay bunu hiçbir zaman önermiyoruz. Minimum şekilde ilk 2 ay gitmeye çalışıyoruz. Ya buradaki sattığımız bütün ürünler bizim ciromuza, kazancımıza bağlı oluyor. Yani burada bir ürün sattığımızda web site üzerinden satmış oluyoruz. Evet, bazen ilk açtığımızda, ilk başında söylediğim gibi bir öğrenme sürecinde olur. Ama eğer ki bir haftayı geçtikten sonra hala günlük bütçe harcamıyorsa bu kampanyada bir problem var demektir. Bir yanlış kurulum var demektir. Bilginiz olsun. İşte bunun için AdPilot'a gelmenizi tercih ederim ben. Yani daha mantıklı, bu süreçleri beraber yönetiriz. Zaten web sitemize yönlendiriyoruz. Web sitemize yönlendirdiğimiz için de direkt olarak arama sağlıyor zaten müşteriler. Yani web sitesinin içerisine girmeden bir arama durumu söz konusu elbette yapılabilir ama web sitesinin içerisine girip ürünlere, siz de bir müşteri olsanız önce ürünlere bakarsınız. Ürünlere baktıktan sonra aramayı tercih edersiniz. Bu noktada AdPilot'ta ürün reklamı çıkıyor direkt olarak. Bölge seçemiyoruz. Tüm Türkiye'ye çıkıyor reklamlarımız.
Melikşah Hanım, evet. Ya bir şekilde harcatıyoruz derken zaten o 8.000 lirayı bir ayda harcamak zorunda. Yani harcamıyorsa zaten çok büyük bir problem vardır. Kampanya düzgün çalışmıyordur. Şimdi ilk 14 gün, ilk bir hafta evet bazen dengesizlikler yapabilir ama ondan sonra günlük bütçeyi harcaması gerekiyor. Evet, evet Cihangir Bey, çok doğru. Harcama azsa gösterim de azalıyor ama bizim asıl amacımız gösterim değil, tıklama oluyor. Tıklama asıl hedef kitlemizdir her zaman. Mustafa Bey buyurun, sorularınızı alalım. Devam edelim. Sorun yok. Aklınıza takılan bir soru varsa. Sizler de aklınıza bir soru gelirse sormaktan çekinmeyin. Hep beraber devam edelim. Ya bu tarafta AdPilot şeyimiz bitti artık. Hani hepsini gösterdim ama her türlü soruyu cevaplayabiliriz buradan beraberken. Ya da aklınıza daha sonradan bir soru gelir. Onun da mail adresimi paylaştım. Mail üzerinden bana yazabilirsiniz web sitenizle beraber. Tamam, herhalde daha farklı bir soru yok. Dediğim gibi ben mail adresimi de paylaştım. Aslında aşağıdan yazıyor olarak görünüyor ama. Şöyle yapalım. Yayın kalsın. Şu anlık burada bitirelim. Ben sizlerin sorularını cevaplayayım. Teşekkür ederim ama dinlediğiniz için de.